Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Şimdi Çağıl sizlere iki yıl önce tanıtmış olduğu drone'un yenisini tanıtacak. <laughs> Bu tanıtım videosunda kutu açma olacak ve eski drone ile karşılaştırma olacak. Şimdi D J I Mini dört Pro çok özellikli bir drone. Biz bu drone'un detaylı bir şekilde anlatamayacağız ama yeni başlayan arkadaşlar için eski drone ile yeni drone'u karşılaştırma yapmasını sağlayacağız. Ee, şimdi ne yapalım? Eski drone'umuzu bir gösterelim. Kanatlarını aç bakalım.
Tamam. Arkadaşlar şuradan çekince açılıyordu.
Aç bakalım. Aç aç sorun değil.
Tamam. Ay.
Biz iki yıl önce bu drone'u üç yüz T L'ye almıştık. Şimdi sanırım bin beş yüz T L. Şimdi bu drone'u tanıtalım ilk önce. Bu drone, e, kamerası var ama kamerası çok bir şeye yaramıyor. Bu, e, acemi öğrenmek isteyen arkadaşlar için, e, kapalı alanlarda kullanılabilecek amatör bir drone. E, D J I Mini dört Pro da şu anda fiyatı kırk beş bin T L civarında. E, bu drone'umuz bin beş yüz T L, D J I Mini dört Pro kırk beş bin T L. E, arasındaki farklar tabii ki, e, yazılımsal farklar var, donanımsal farklar var. Bu drone maksimum elli ya da yüz metre uzağa giderken bu drone üç kilometre tarzında uzağa gidebiliyor. Hadi aç bakalım kutuyu.
<laughs> Heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane yeşil ok var. Onu çekiyorum. Çektim. Korkuyorum da. <laughs> E, şuradan açtım.
İlk defa açıyoruz. Aa, ne varmış?
Çanta. Çıkartıyorum.
Hadi çık.
Korkuyorum da.
Çanta kendi içinden geliyor. Yani ben koymadım çantayı.
Ha.
Yani drone'u satanlar çantayla birlikte satıyor.
Zaten açsaydım.
O da en güzel özelliği. Yani çantayı korumak için.
Böyle şuraya koyayım. Böyle kutuda da bir şey yok başka.
Hadi aç bakalım.
Açıyorum. Şimdi önce nereden açılıyor?
Nereden açılıyor?
Buradanmış. Şimdi gördüm.
Aç hadi.
Sertmiş biraz açılması.
Hadi çıkart poşetlerinden.
İlk önce ilk şu gözden.
Çıkart poşetinden koy.
Tamam. Nereden? Ha, buradan arkadaşlar açılma yeri var.
Açtım. Kamerası şeyi bu. Ekran ya bu.
Şimdi iki kumandayı yan yana koy. Sonra dronları yan yana koyarız.
Bunu buraya çekeyim. Bayağı fark var. Acayip fazla. Şimdi drone'umuza geçiyorum. Bunu da açalım. Bunu da aynı yerden. Bu hızlı.
Şimdi onu şuradan koruyucusu var.
Nasıl açacağım?
Bu ben söyleyeyim şimdi. Bu <clears throat> D J I Mini dört Pro'da kamera koruyucusu var. Sensör koruyucusu var. Bir de kanat koruyucusu var. Şu üstündeki kanat koruyucusu. Bu arada ters koymuşuz. Düz. Şuradan da kanat koruyucusu açılıyor. Aç buradan.
Nereden? Buradan.
Evet, aç onu.
Korkuyorum ama bir şey olmaz değil mi?
Aç. Aç aç. Heh, çıkar onu, koy kenarıya.
Tamam.
Yere de koyabilirsin.
Bunu kapatalım da yine bir şey olmasın. Şurada kalsın.
Kanatlarını ilk önce aşağıdaki kanatlarını çevirerek böyle alttan çevirerek alttan alt kanatlarını drone'u eline al.
Bunu. Tamam.
Bunu bana doğru iktirerek yavaşça yavaşça, evet, iktir iktir iktir. Evet, ötekini de sakin ol.
<laughs> Ha, tamam. Şöyle tut.
Sakin ol şampiyon, daha açmadan kırmayalım.
<laughs> Tamam.
Evet, daha bitti mi? Oturmuş. Sonra çevir. Şimdi bunları da bakalım.
Yine mi?
Şöyle mi? Evet, böyleymiş. Biz de bilmiyoruz, ilk defa açıyoruz.
Dur şunu. <laughs> Aynen.
Çek yavaşça. Evet.
Bunu da artık tamam.
Tamam. Koy, koy yere bana doğru.
Nasıl düz? Tamam.
Böyle düz. Heh.
Böyle mi? Ha.
Kız kanatlar aşağıya bakacak. Bu eski drone, bu yeni drone. Daha içinde bataryaları var.
Aynen. Bir, burada bir şeylerimiz daha var.
Tamam, çıkar bakalım. Aç bataryalarını da.
Bu da var. Nereden açılıyor? Ha, bu da buradan. Beyaz oldukları için çok gözükmüyor. Böyle.
Tamam. Bir de şey, çantayı getir. Çantanın gözünde yedek parçaları var. Aç.
Nerede?
Şurada, şurada. Şurada. <laughs>
Nasıl?
Çanta çanta değil maşallah.
Bir tane açayım mı bunları?
E, gerek yok, diz oraya.
Böyle bir şey.
Tornavida böyle bir şey değil o, tornavida.
Ha, anladım.
Bu da batarya değil o.
Batarya.
O cep şey kullanma kılavuzu. <laughs> Bunlar e, heh, yedek kanatları.
<laughs> Ha, bu kanatları. Tamam.
Aferin sana. Tamam.
Böyle fazla.
Şimdi
Bir de bir şeyler daha var ama. Bunlar da Hı, tamam.
onlar da aktarma kabloları.
Şunları şöyle çekelim. Bunları da bırakalım.
Şimdi Bu drone kırk beş bin lira. Bu drone bin beş yüz lira. Yeni öğrenmek isteyenler için bin beş yüz liralığı kesinlikle öneririz. Kapalı alanda, rüzgarsız alanda e, amatör bir şekilde öğrenmek için e, kullanabilirsiniz. Bu drone daha çok profesyonel bir drone. Bu drone dört paketten oluşuyor. Sen biliyor musun dört paketten oluşuyor?
Aa,
dört paket ne demek biliyor musun?
dört tane serisi olmasın.
Aynen öyle. Şimdi kumandasını bana doğru kaldır böyle. Evet. <clears throat> Şimdi en ucuz paketinde e, kumandası aynı bunun kumandası gibi. Ekran yok en ucuz paketinde. D J I dört Mini Pro'dan bahsediyoruz. E, en ucuz paketinde böyle kumandası var. Orijinal ama ekranlı değil. İkinci paketinde e, kumanda var. E, ekranda kumanda var. Drone var. Üçüncü paketinde ekran var. Drone var. Üç tane yedek batarya var. Bizimki üçüncü paketi oluyor. E, bu otuz beş dakika uçuyor. Yani bir pille otuz beş dakika uçuyor.
O fazla.
Ondan sonra dördüncü paketinde de aynı set var. Pilleri kırk beş dakika uçuyor yani. üç pil kırk beş, kırk beş, kırk beş. üç tane uçuyor.
Hmm, hesaplayamadım.
E şimdi başlar hesaplama. <laughs> Yani iki buçuk saat falan uçuyor herhalde. Şimdi bu siyah kumandayı bırak. Ekran bana bakacak şekilde orada kapatma açma düğmesi var. Bas bakalım.
Nerede? Bu mu?
Power düğmesi. Kapatma açma düğmesi. Evet.
Bir şey soracağım da bunlar nerede?
Arkasını çevir. Arkasını çevir.
Yok canım.
E tabi çıkar oradan. Çıkar oradan. Tak onları oraya.
Şöyle bir tane bir saniye.
İade tak onları da bakalım.
Tekrardan. Çevirerek takacağım.
Yani normalde bu drone'un şu anda çok özelliği varmış da biz kısa bir video çekelim dedik. Ee, amatör, bizim gibi amatörler için e, hangi drone'u almalıyızı şu anda konuşuyoruz.
Tamam.
Tamam mı? E, düğmesine basmadın. İki kere, iki kere basıyorum şu an düğmesine. Bir kere bas. Bir daha bas. Uzun bas bakalım. Uzun bas. Bir, iki, üç. Sal bakalım. Bir daha bas. Drone'u çalıştıramıyoruz. Kumandayı <laughs> çalıştıramıyoruz. Dur bakayım bir de ben deneyeyim. Şarjım yok acaba?
Bir şey mi hareket ettirmemiz lazım?
Bilmiyorum ki. Bir, iki.
Üç kere yap bakayım.
Aha geldi. <laughs> Seni dinledi.
<laughs> Ay.
Evet. Bu da anten...
Ha, arkasında bir şey oldu herhalde.
A, yok. Bu da antenleri. Bu antenleri.
Açılıyor baba.
E tabi açılacak.
<laughs> Dur.
Heh, bu antenler de böyle.
Bakmak istiyorum. Böyle oldu ama.
Olsun.
Yapıyorum. Ay dur.
Şimdi. <laughs> Bilgisayar gibi değil mi?
Aa!
<laughs>
Evet. Bir saniye şok oldum ben.
Tamam.
Aa!
Şimdi şurada gimbal deniyor bu kamera. Bu drone'u şey, drone'a kumandayı koy oraya. Tamam. Al şimdi drone'u eline.
Tamam, bir şey olmaz.
Tamam, şimdi ters çevir drone'u. Ters ters.
Böyle.
Böyle ters çevir.
Ha, tamam.
Tamam mı? Bak şurada tutacağı var. Gimbal'ını açma tutacağını. Aç onu. Yavaşça. Heh, çevir.
Baba, ha, dur.
Tamam.
<laughs> Drone çıkartıyordum. Tamam.
Tamam. Şimdi bu gimbal'ın şurada plastiği var. Onu ben çıkartayım.
Tamam.
Tehlikeli olabilir. Ondan sonra diğer videomuzda da herhalde uçma, takip etme, dışarıdaki hava şartlarını değerlendirme videolarımıza geçmiş olacağız. Söz sende Çağıl kız.
Şimdi çok değişik bir drone. Ben şu anda buna inanamıyorum. <laughs> Bilgisayar gibi ekran yani. Çok bir saniye dur. Arkadaşlar biz diğer iki videomuzda bu yeni drone'la bu eski drone'u karşılaştıracağız. Bu videoya arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.